Burcu ile Haftasonu yine dop dolu bir içerikle ekranlara geliyor. Sakın kaçırmayın. Diş ve çene sağlığımız için gelişen son tedavi yöntemleri neler?
Bu tedaviyi erteleyen birçok erişkin birey sosyal hayatları hiç kısıtlanmadan belli bir disiplinle plakları değiştirip taktığınızda hiç kimse fark etmeden sizin dişleriniz düzelebiliyor.
Şeffaf diş plakları günümüzde nasıl bir konfor sağlıyor? Merak edilen tüm soruları ortodonti uzmanı Doktor Gözde Çobanoğlu anlatıyor.
Efendim sindirim ağızdan başlar. Diş ve çene sağlığımızın genel sağlığımız açısından önemi de tartışılamaz tabii ki herhalde. Yanımda Gözde Çobanoğlu var. Merak ettiğimiz her şeyi kendisine sorup öğreneceğiz ağzımızla ilgili. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ağzımız dedim, genel anlamda söylüyorum. Çünkü hani her şeyi yapıyorsunuz aslında, gülüş estetiğinden tutun da diş ve çene sağlığı ile ilgili değil mi? Yanlış bir şey söylemiyorum.
Aslında ortodonti uzmanıyım ben. Diş hekimliğinin üzerine bir uzmanlık dalı olan ortodonti alanında bir uzmanlık bitirdim.
Hı, öyle mi? Tamam.
Ve sonrasında ortodonti uzmanı oldum.
O zaman size hemen şunu sorabiliriz rahatlıkla. Ortodontik alanda yenilikler neler? Herhalde sürekli değişim ve gelişim içerisinde her alanda olduğu gibi.
Kesinlikle, özellikle dijital teknolojinin diş hekimliğine, ortodontiye girişinden sonra bizim alanımızda oldukça büyük değişiklikler oldu. Daha önceki dönemlerde çapraşıklığa sahip hastalara sadece dişe sabit olarak yapıştırılan metal ya da şeffaf braketlerle tedaviler önerirken artık diş teli olmadan da diş çapraşıklıklarını çözebiliyoruz. Bununla birlikte yine teknolojinin gelişmesiyle birlikte ağız içerisinden alınacak kayıtları ölçüler yerine yine ağız içi tarayıcılarla birlikte dijital şekilde de aynı yöntemi gerçekleştirebiliyoruz. Bu bizim, evet bizim aynen braket dediğim şeyler teller, aynen.
Braket dediğiniz şey bizim tel diye, yani halk dilinde diyorum, tel diye bildiğimiz, tamam, okey.
Dişlerin üzerine konumlandırılan metal küçük kutucuklar ve üzerinden geçen teller.
Tamam. Benim eskiden ablamın öyle bir tedavi dönemi olmuştu. O zaman, şimdi nasıl bilmiyorum, çok da fazla değişik değişik şeyler oluyor. Bazı kimisi gerçekten dediğiniz gibi şeffaf görmüyorsunuz bile. Ama ben ablamınkini çok net hatırlıyorum çünkü çok sıkıntı yaşardı. Lastikler falan da takılı olurdu değil mi?
Evet.
Şimdi öyle şeyler yok galiba.
Halen var. Onları biz konvansiyonel diş teli tedavileri diyoruz. Ama işte teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık tel olmadan da ortodontik tedaviler yapılabiliyor.
O ihtiyaca göre olan, sizin karar verdiğiniz bir şey sonuçta değil mi? Yoksa hastayla karar verdiğiniz bir şey mi?
Tabii hastamıza bu seçeneği sunabiliyoruz. Eskiden çok daha küçük çapraşıklıklarda bunu yapabiliyorken şu an artık plak kalitesi, teknolojisi geliştiği için biz hemen hemen her vakaya bu tedavileri uygulayabiliyoruz.
Şimdi şöyle, ben beni yanlış anlamayın. Bu konuda çok da cahil de kabul ediyorum kendimi çünkü.
Estağfurullah.
Ağız diş sağlığıma çok dikkat ediyorum ama tabii ki mesleki anlamda benim böyle Mesleki anlama gelmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim.
Aha.
Alt dişlerimde bir çarpık bir durum vardı. Üst üste binmişti sadece 4 tanesi öndeki.
Aha.
Ve kimsenin fark etmediği ama tabii ki kişinin çok rahatsız olduğu şeyler genelde bunlar.
Evet.
Yanlış mıyım? Yanlış düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Normalde hani çok başka insanların görmediği, fark etmediği şeyler bile bizi rahatsız edebiliyor. Bu yüzden aslında daha çok diş hekimlerine başvurmayı tercih edebiliyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu 4 tane diş benim çok sinirimi bozduğu için süreç içerisinde çok arayışta bulundum. Ama tabii ki bana her zaman diş teliyle düzeltilebileceğini, kaba tabirle söylüyorum, braket pardon, düzeltilebileceği, eskiden bahsediyorum bu arada, kusura bakmayın.
Evet. <chuckles>
Diş teliyle düzeltilebileceğini söyledi ama bizim meslekte çok kabul gören bir şey değil tabii ki. Yani hem televizyonda çalışıp hem de diş teliyle hem görsel olarak hem de konuşmamızı çok zorlaştıracağı için işte o artikülasyonu çok da fazla veremiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Onun yüzden çok da tercih edebileceğim bir şey olmadı. Sonra yıllar sonra bir plak mı demek lazım?
Şeffaf plaklar.
Şeffaf plaklar çıktığı zaman bu konuda hemen başvurdum, yapabilir miyiz falan diye.
Aha.
O da aynı şekilde sürekli kullanılması gerektiği için, değil mi?
Evet, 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 kesinlikle.
Yanlış mıyım bilmiyorum. Çünkü ben şey diye düşünmüştüm. Ay bu arada size söz hakkı vermeden böyle kendimi anlatıyorum ama siz bana benim yanlışlarımı hep düzeltin mutlaka diye anlatıyorum.
Ay. <chuckles>
Ben şey diye düşünmüştüm. Gece yatarken takarım, sabah kalkarım işime giderim falan. Biz de çünkü 8 saatle 10 saat arasında çalıştığımız için yani sadece uyurken kullanabileceğim bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Ama onun da çok etkisinin olmayacağını, çıkarma şansım yani o kadar uzun süreli çıkartmamam gerektiği söylendiği için yani başka bir yöntem denemek zorunda kaldık.
Protetik yöntemlere başvurdunuz.
Keşke ben... Evet, aynen öyle.
Evet. <chuckles>
Yani bir günde çözülebilen bir yöntemle devam etmek zorunda kaldım hayatıma. Evet. Baktım bununla yaşayamıyorum. Çok kafama takıyorum. Şimdi galiba anladığım kadarıyla kısa süreli kullanımla plakayla da düzeltilebiliyor dişler, öyle mi?
Aslında şu şekilde, süre yine günde minimum 20 saat olacak şekilde.
Ha, gün içerisindeki kullanmadan bahsetmiyorum.
Muhtemelen size şöyle tedavi süresi vakaya göre değişiyor ama tedavi 3,5 aydan vakanın türüne, çapraşıklık derecesine, maloklüzyonun yine türüne göre değişebiliyor.
Yayma açısından söylüyorum. 6 ay mıdır, 3 ay mı?
Ama çok daha hızlı bir tedavi sonucu elde edebiliyoruz bu tedaviyle. Aslında keşke o dönem belki bu teknik biraz daha gelişmiş olsaydı, belki dişlerinize protetik bir işlem yaptırmadan da kendi dişlerinizi kullanabilirdiniz. Ama yine de ikincisi de bir seçenek olarak diş hekimliğinde bulunmakta.
Hı, tamam peki. Siz peki mesela şöyle bir şey, ağza göre mi yapıyorsunuz? Atıyorum ben size başvurdum. Farz edelim ki ben yapmamıştım. Geldim size, böyle bir mesleğim de yok, vaktim de var.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Vaktim var derken yani hani kullanmak için vaktim var diyeyim, takmak için vaktim var.
Aha.
Hedef aldığımız diş yapısında bir plak yerleştirip midir? Nasıl o şekle sokmaya çalışmak mıdır? Bunlar mesela müthiş cahilce soruların farkındaysanız.
Aslında şöyle, ne demek, ne demek?
Çok böyle basit indirmeye çalışıyorum.
Gayet normal sorular. Hastalarımız bize eskiden özellikle erişkin bireyler tedavi amacıyla geldiğinde bizim tek sunduğumuz seçenek metal ya da şeffaf braket telleriydi. Ama şu anda bu tedaviyi erteleyen birçok erişkin birey, çalışan, göz önünde olan, iş sahibi ya da bununla birlikte çocuklar ve ergenler de olabilir bu tedaviye dahil edebileceğimiz hasta grubu. Aslında sosyal hayatları hiç kısıtlanmadan Yemek yerken ağızlarında herhangi bir şey yok. Herhangi bir toplantınıza katıldığınızda tedavinizi kısa bir mola verebiliyorsunuz ve bu süreçte plakları takmayabiliyorsunuz. Ama belli bir disiplinle, düzenli aralıklarla plakları değiştirip taktığınızda aslında hiç kimse fark etmeden sizin dişleriniz düzelebiliyor. Ve belki de hiç protetik bir ihtiyaca gerek kalmadan kendi dişlerinizi düzgün sıralı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan şu anda çok yaygın bir tedavi. Dediğim gibi braket kullanmak istemeyen, görüntüden birçok ağrıdan, batmadan ve yemek yeme kısıtlamasından dolayı tedavi istemeyen hastaların birçoğu şu anda ortodontistlere gelerek bu tedaviyi yaptırıyorlar.
Mesela siz birkaç tane plakla mı devam ediyoruz biz bu düzeltme işini? Yani bir plakla başlıyoruz, sonra biraz yerleştikten sonra bir başka plak yerleştirip filan filan gibi birkaç aşama mıdır bu?
Öncelikle şu şekilde açıklayayım.
Hep aynı plakla devam etmiyorum herhalde tedaviye.
Değil, kesinlikle.
Ha.
Tedavi şu elimde gördüğünüz plaklar ile oluyor ve bu plaklar sadece bir seferlik, tabii ki lütfen.
Ay süper. Alabilir miyim? Mesela.
Bir seferlik değil, düzenli aralıklarla ortodonti uzmanının size öngördüğü şekilde değiştirilerek kullanılıyor.
Şöyle renk.
Hastamız kliniğimize geldiğinde ve bu tedavi olmaya karar verdiğinde ilk olarak hastamızdan dijital taramalarla birlikte hasta kayıtlarını bilgisayar ortamına aktarıyoruz. Daha sonrasında detaylı dental fotoğraflar çekiliyor ve bunlar da bilgisayar ortamına aktarılıyor. Ve hastamızın tedavi planlaması tamamen bilgisayarda yapılıyor. Yani şu dönemde sizin tedaviniz şu seviyeye gelecek, şu kadar sürecek gibi milimetrik ve zamanla ilgili detaylı bilgileri biz hastamızla paylaşabiliyoruz. En güzeli de tedaviye başlamadan önce biz size bir tedavi simülasyonu gösteriyoruz ve siz dişlerinizin nasıl olacağını, hangi sürede olacağını aslında görebiliyorsunuz ve tedavi olup olmak istemediğiniz o zaman çok daha rahat karar verebiliyorsunuz. Bunun haricinde plaklar vakaya göre değişiyor ama erişkin bireylerde ortalama 10 günde bir yeni bir plağa geçiliyor. Onlar da örnek veriyorum. Şu şekilde numaralandırılıyor üst ve alt çene olarak ve size doktorunuz tarafından ulaştırılıyor. Ve siz düzenli aralıklarla bunları uyguluyorsunuz. Yine bir ek bilgi daha vereyim. Metal braketlerle, yani o dişlerinize sabit olarak yapıştırılan tedavilerde diş üzerine yapılan kutucuklar yerine, metal braketler yerine diş üzerinde hiç gözükmeyen minik eklentiler kullanıyoruz. Bu braketlerin yerine geçiyor. Şeffaf plaklarda tabii.
İsterseniz kameranın da görmesi için biraz daha kaldırabilirseniz. Tam o gösterdiğiniz yerleri.
Aynen bu bir model. Bir orijinal hasta ağzı değil ama şu eklentileri uyguluyoruz. Ve aslında temel mekanik bu eklentilerle oluyor. Ve bunu ortodonti uzmanı planlıyor bilgisayarda. Bu açıdan tedavi planlaması ortodonti uzmanından ortodonti uzmanına da değişebilir. Süresi de değişebilir. Ama ortalama olarak bu tedavi süresi genelde braketle yapılan tedavilere göre çok daha kısa sürüyor.
Ağrı olur mu?
Şöyle söyleyeyim, yakın çevreme bu tedaviyi uyguluyorum ve kendilerine sorduğumda plak her değiştiğinde bir aktivasyon oluyor. Yani dişin hareket edebilmesi için plağın dişinize tam olarak oturması gerekiyor ve o işlem bittikten sonra yeni bir plağa geçiyorsunuz. Bu açıdan her bir plak değişiminde bir miktar baskı hissediyorsunuz. Geri dönüşlere göre söylüyorum.
Bunu ağrı olarak değil de baskı ya da hassasiyet olarak nitelendirebiliriz.
İnsan ama hemen alışıyor buna. Yanlış mıyım?
2-3 gün içerisinde hastalarımız alışıyor ve çevrelerindeki birçok kişi, hatta hiç kimse diyebilirim, yakın çevresi haricinde hiç kimse bunu fark etmiyor.
Bir de plak deyince bu hani normalde eğer benim ağzımın yapısını, yani dişlerimi daha doğrusu yine kaba tabirle söylüyorum, yerinden oynatıp biraz taşıyacaksa eğer biraz insan daha sert bir şey bekliyor aslında.
Evet.
Çok yumuşak. Ben bu kadar yumuşak olduğu bir plak almamıştım bugüne kadar bu arada.
Yumuşak. <laughs> Çok yumuşak.
Evet.
Yaklaşık 10 yıllık bir materyal gelişmesi sonrasında en son teknoloji plaklar bunlar.
İlkleri bu kadar böyle değildi diyorsunuz.
Değildi, değildi.
Tamam peki.
Kesinlikle değildi.
Peki mesela şöyle bir şey, sözünüzü kestim kusura bakmayın.
Aha. Ne demek?
Bir önceki soruya da biraz da bağlamak için ne bileyim diş etine değmesi, rahatsız etmesi falan gibi şeyler söz konusu mu?
Şöyle, tamamen diş ve diş eti sınırında kesildiği için çok estetik ve hijyenik.
Yani o sivri kısımlarını. Evet. Evet. Ha, tamam.
Hastalar rahatlıkla takıp çıkarabiliyorlar. En güzel özelliği ortodontistler açısından bence sürekli kuvvet uygulaması. Aynı zamanda örnek veriyorum, bir implant dişiniz var. Hareket etmesini istemediğimiz bir dişiniz var.
Hı hı.
Biz onu bilgisayar ortamında hareket etmeyecek şekilde ayarlayabiliyoruz ve örnek veriyorum sadece alt bölgedeki çapraşıklığınızı düzeltebiliyoruz, evet.
Hı hı. Ben işte.
<laughs>
Güzel. Peki bunu ben yemek yerken ya da uyurken çıkartmıyorum ama yemek yerken falan çıkartıyorum değil mi?
Evet, yemeklerde takmıyorsunuz. Bu aslında sistemin en büyük avantajlarından biri. Çünkü dilediğiniz her şeyi yiyebiliyorsunuz tedavi sırasında. Bir kısıtlamanız yok.
Şeffaf plaklarla elde edilen tedavi sonuçları metal plaklarla elde edilen tedavi sonuçlarıyla farklılık gösteriyor mu peki? Süresel anlamda belki ya da ne bileyim kalıcılık denmez ama herhalde süresel anlamda belki.
Şöyle söyleyebilirim. Daha önceki dönemlerde size de az önce konuşup bahsettiğimiz gibi sadece şeffaf plaklarla minör diş hareketlerinin yapılabileceği birçok hekim tarafından düşünülüyordu. Ama bahsettiğim gibi sistemin gelişmesi, materyalin gelişmesi, akıllı sistemlerin ortaya çıkması ve dijital teknolojinin biraz daha ortodonti içine girmesiyle birlikte bu tedaviler artık metal braketle yapılan tedaviden hiçbir farkı yok. Sonuçlarla ilgili de farkı yok. Hatta tam tersi sabit diş tellerine göre bir takım daha farklı avantajları bulunmakta. Süre de yine genel olarak baktığımızda yine vakadan vakaya değişebilir ama daha kısa oluyor.
Mesela tedavi sırasında hastanın ihmalkarlığı da olabilir, farklı bir sebepten de olabilir. Takamadı takması gerektiği sürede. İşlem başa dönecek kadar geriler mi? İlk başladığımız güne.
Duruma bağlı. Bizim ağız içi tarayıcılar bu noktada çok işimize yarıyor. Örnek veriyorum, yurt dışında yaşayan bir hastamla ilgili bir deneyimi paylaşabilirim. Uzunca bir süre görüşmedik. Sonrasında Türkiye'ye gelip kontrollerini yaptığımızda, örnek veriyorum 25. plaktaydı ve tedavisi devam ediyordu. Hemen ağız içi tarayıcımızla bir tarama yaptık ve dişlerin doğru konumda olup olmadığını, işlerin yolunda gidip gitmediğini orada tespit edebildik. Ama bu noktada vaka içerisinde minik ortodontik tecrübelerinizle birlikte minik modifikasyonlar yapabilirsiniz. Ama eğer plağı hiçbir şekilde oturtamıyorsa hasta ve durum gerçekten çok kötüleşmişse Yeni bir plak seti isteyebilirsiniz. <laughs>
Peki son sorum da şöyle olsun. Biz bu şey döneminde, pandemi döneminde işte ben diyorum ya mesela diş hekimini görme ihtiyacım hiç olmadığı kadar çok olmuştu tabii ki. Bir de gidilemeyen başlıca yerlerden bir tanesi olduğu için çok büyük sıkıntısını yaşadım. Hani böyle hayatımızda bazı şeyleri kolaylaştırdığını düşündüğümüz online işte tedaviler ya da uygulamalar. Mesela spor yapabiliyorsunuz işte ya da işte normalde doktorunuza işte bir yaranızı gösterebiliyorsunuz şeyden, online'dan, kameradan, bilgisayardan danışabiliyorsunuz hastalığınıza dair filan. Ortodonti ile ilgili herhangi bir gelişme oldu mu? Yani mesela bu var mı? Yani ne olabilir? Mesela <laughs> şöyle bir uygulama, öyle bir şöyle bir uygulama var.
Şu an inanılmaz bir düzeyde.
İndirin işte filan, ağzınızın fotoğrafını çekin biz bakalım filan gibi böyle şeyler var mı?
<laughs>
Ya da oluyor mu, olacak mı?
Burcu Hanım şöyle söyleyeyim.
Şu anda zaten var diyorum.
<laughs> Şöyle inanılmaz gelişmeler var. Kendimden örnek vermem gerekirse pandemi sürecinde hastalarımla iletişimimi hiç kesmemeye çalıştım.
Hı hı.
Bir şekilde bana ulaştılar. Ama maalesef sadece acil hastalara bakabildim hani klinikte sağlık ve genel kontrollerden dolayı.
Hı hı. Evet öyleymiş.
Ancak pandemi sırasında şeffaf plak hastalarımın tedavileri hiçbir şekilde yarım kalmadı. Sebebi kliniği bir gün açtım, gittim hastalarımın plaklarını aldım.
Hı hı.
Hepsini kargoladım şehirlerine, şehir dışındaki hastalara, şehir içindeki hastalara, hatta yurt dışındaki hastalara bile.
Hı hı.
Ve onlarla fotoğraf, video ve görüntülü konuşmayla tedavi planlamasını devam ettirdik ve örnek veriyorum aylar sonra tekrar buluştuğumuzda tedavileri yarım kalmamıştı.
Hı hı. Ne güzel.
Bunu diğer tedavilerde yapamadım. Çünkü hastayı klinikte birebir görmem gerektiği ve teli değiştirmem vesaire gerektiği için maalesef diş teli hastalarımın tedavileri birazcık yavaşladı ya da aynı noktada kaldı.
Hı hı. Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok değerli ortodonti uzmanı Sayın Gözde Çobanoğlu bize özellikle şeffaf plaklarla ilgili merak ettiğimiz, benim merak ettiğim şeyler oldu aslında ama her soruyu cevapladı.
Şeffaf plak.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Vaktiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok mersi.